Basıyorum. Bağlantı başladı. Bu işlemler tamamlandığı zaman cihazda bakın hemen eşleşti. Saat hemen telefonun saatiyle eşleşti. Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda BİM marketlerden almış olduğumuz SmartPro akıllı bileklik kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. İnternet üzerinde yaptığımız araştırmada çok detaylı bir anlatım bulamadık. Hatta kafa karıştıran bazı açıklamalar da vardı. Birkaç tane farklı yöntem denedik ve en doğrusunu ve en hızlısını yaptığımız uygulama olarak gördük. Açıklamada kendi OR kodu üzerinden program seçmekten bahsediliyor. Farklı farklı programlar çıkıyor ama Google Play'de biz araştırma yaptığımızda çok rahat sistemi devreye alan hemen bir uygulama bulduk. Uygulamanın ismi fitpro. Bu gördüğünüz programı kurduğunuz zaman çok rahat birkaç adımla hemen telefonla eşleşme sağlanabiliyor. Hemen biz bunu yüklemeye basalım. Bu yüklensin. Bu yükleme cihaz birbirini gördükten sonra otomatikman zaten tüm bilgiler telefonla cihaz arasında birbiriyle eşleşiyor. Saat de otomatik olarak ayarlanmış oluyor. Onun haricinde herhangi bir program kurmadan saati değiştirmenin imkanı yok. Onu da uyguladığımız zaman sistem çalışır vaziyete geliyor. Evet, programın yüklenmesi tamamlandı. Programı açıyoruz. Açışta bizden birkaç tane izin istiyor. Bu izinleri vermediğiniz takdirde sistem birbirini eşitlemiyor. Cihazla telefon birbirini eşitleyemiyor. Hemen böyle bir ana sayfa çıkıyor. Bu ana sayfa mail adresi falan girdikten sonra bazı bağlantılar içeriyor. Ama direkt burada skip yazan yere bastığımız zaman menünün içerisine girmiş oluyoruz. O açmasına izin var mı diyor. Açık diyorum. Bakın burada bazı izinler var. Bunlar zamanla kullanılabilir. Ben telefonda şimdi Fitpro'ya izin vereceğim. İşlemleri yaparken yapmamız gereken bir işlem daha var. Burada cihazın menülerinde ilerliyoruz. More yazan yere giriyoruz. Tabii buna 3 saniye basıp giriyoruz. Bakın 3 saniye bastıktan sonra bu menünün içerisine de giriyorum. Burada Looking for yazan sinyal, yani cihazın ikisi arasında eşleşmesi için buradan da bir gitmesi gereken komutu buna basarak göndereceğiz. Aksi halde bu akıllı bileklikle telefon eşleşmiyor. Yani bulamıyor telefondaki program. Bunu bulamıyor. Bakın 3 saniye böyle basıyorum. Gördüğünüz gibi bu üst kısımdaki yer harekete geçti. Bu işlem basıldıktan sonra telefon akıllı bilekliği ekranında görüyor.
Evet, program açıldıktan sonra bu alt kısımda set yazan bölüm var. Bu sete bastığımız zaman burada cihaz bulmak var. Bulmaya da basıyoruz tekrar. Arıyor. Eğer cihazı bulamazsa bakın şu üst kısımda mavi, turkuaz olan bir bölüm daha var. Okla gösterilen. Buraya bastığınız zaman cihaz taramaya geçiyor. Bakın cihazı buldu. Basıyorum. Bağlantı başladı. Bu işlemler tamamlandığı zaman cihazla bakın hemen eşleşti. Saat hemen telefonun saatiyle eşleşti. Şu an cihazımızla telefon eşleşti. Yapmamız gereken işlem tamamıyla bundan ibaret. Programın içine girdiğiniz zaman çeşitli ayarlar var. Buradan bu saat üzerindeki, akıllı bileklik üzerindeki birçok komutu görüyorsunuz ve buna da müdahale edebiliyorsunuz. Farklı farklı özellikleri var. Bunu zamanla inceleyerek sizler de görebilirsiniz. Çok karışık değil, oldukça basit. Yeter ki bu programı uygulayıp birbiri arasında eşleştirmeyi yapalım. Umarım bu videomuzla sizlere yardımcı olabilmişizdir. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz.